Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün deneme çözdüm ve yanlışlarımı göstereceğim şimdi size. Yanlış yaptığım soruları. Eğer bana yardımcı olabilirseniz gerçekten çok sevinirim. Türkçe'de otuz beş doğru, üç yanlış, iki boş yaptım. Şimdi bu yanlışlarımı göstereceğim. Evet, zaten daha yeni de aynısını söyledim. Her neyse. Bu soruyu boş bıraktım. Dil bilgisi olduğu için. Belki çok basit bir soru ama ben birazcık yapamadım açıkçası. Cevabın ne olduğunu da bilmiyorum. Ama şimdi bakacağım cevabına. Siz de orada soruyu okursunuz. Cevap C şıkkıymış arkadaşlar. iki ve üçmüş yani cevabı. Bununla bu. Bunu bana neden olduğunu anlatabilen olursa gerçekten çok sevineceğim. İşte öyle yapım ekiyle çekim ekini biliyor, bilsem de konusunu bulamıyorum. Yani yapım eki gözden gözlük olması, çekim ekinin, çekim eki de gözden gözler olması gibi bir şeydi. Ama işte yapamıyorum bir türlü. Bunu da boş bıraktığım bir soru. Bunun cevabı da yüklem ve belirtisiz nesneymiş. Ee, belirtili nesne neyi, kimi sorusuydu galiba. Belirtisiz nesne de ne sorusu. Sosyolojik unsurlar olan ne? Haldun Taner'in anlatılarında dikkat çeken bir diğer yerel kod. O zaman bu mu olacak? Yani bu şekilde mi? Sosyolojik unsurlar olan nedir? Haldun Taner'in anlatılarında dikkat çeken bir diğer yerel koddur. Ha, bu şekilde bulacağız o zaman. Eğer doğruysa beni tasdikleyin <laughs> lütfen. Yani işte böyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu soruya bakalım. Ee, bu soruyu da dil bilgisi olduğu için aslında çözmeyecektim ama çözeyim dedim. Ee, cevap C şıkkıymış. Yani burada e, işaret zamiridir demiş. Bu işaret zamiri değil miydi? Yani sanırım işaretle alakalı bir şey ama zamir olduğu yanlış yani. Zamir değil bence. Ama işaretle alakalı diye düşünüyorum. Ben de beşinci sözcük zarfı etkileyen bir zarftır demiş. Bu ne demek diye hiç anlam veremediğim için bunu işaretlemiştim. Ama sınavda çıksa hani bu soruyu boş bırakırım. Yanlış yapmaktansa boş bırakırım daha iyi diye düşünüyorum. Evet, bu soru da böyleydi. Ve şimdi uzun bir soru var burada. Bu soruda gerçekten çok iki şık arasında kaldım ve bu soruyu çözmek istiyorum size. Yani beraber çözelim istiyorum. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor.
Dil bir milletin kadim zamanlardan kalma kültür hafızası, halihazırda oluşmuş asli kimliği, geleceğe bırakacağı mirası, milleti millet yapan en sağlam ve en derinlikli değerler manzumesidir. Dil bütün manevi bilimler için temel iletişim sistemidir. Ruhsal olayları insanın yaşantısı haline sokan ve bütün insanın kültürünün temelini oluşturan insan topluluğunu var eden dildir. Aynı zamanda dil bir ulusun aynasıdır. Dil insanı insan yapan en değerli vas- vasıf olan kültürün mükemmel bir ürünü olmakla birlikte düşünceyi de var eden, düşüncenin sınırlarını belirleyen insani bir yazılım, psikolojik bir hareket planıdır. Heraklitos, dil nesnelerin mahiyetinin anahtarıdır der. Yine Faruk Nafiz Çamlıbel, eşyayı tanırken hepimiz sade dışından, esrarını yol bulduk onun anlatışından derken Heraklitos'u doğrulamış olur demiş. Şimdi hangisi söylenemez diyor. Tanım cümlelerine yer verilmiştir. Evet. Burada dili anlatıyor. Yani tanım cümleleri var. Tanık gösterme var. Heraklitos, işte Faruk Nafiz Çamlıbel bunlar. Benzetme yapmış, işte dil bir ulusun aynasıdır gibisinden. Benzetme yapmış dedik. Evet. Şiirsel anlatım gücünden yararlanılmıştır diyor. Yani ben bunu yani ne demek olduğunu anlamadım. Ama burada tanık gösterme de vermiş ya, hani yani ondan dolayı mı da diye düşünüyorum ama anlamadım işte bu şıkkı. Ondan bunu işaretledim, bulamadım yani. İkilemelerden yararlanılmıştırmış cevap. Ya ben şey zannettim, insanı insan, milleti millet diyordu ya burada yukarıda mesela. İşte burada ve diğeri nerede? Burada. Ben bunları ikileme zannettiğim için hani onu işaretlemedim. İşte bu şekilde. Normalde ikileme öyle olmuyor hani ne bileyim abur cubur, ileri geri, hani bunlar ikileme olabilir. Veya şırıl şırıl falan. Ama nedense böyle düşünmüştüm. Bu soru da yanlış. Ve o kadar çok anlatımın akışını bozan cümle çözdüm. Ama yine yanlış yapmışım. Bu soruyu okumak istemiyorum. Yani siz eğer yapabilirseniz çok sevinirim. Bana anlatırsanız. Bu sorunun cevabını da söyleyeyim. Şurasıymış. Bunun çıkması gerekiyormuş. İşte neden olduğunu bilemiyorum. Ondan siz söylerseniz çok sevinirim. Bu soruyu da geçiyorum. Bundan sonra hiç yanlışım çıkmadı. Sosyal bilimlerde de on yedi doğru üç yanlışım çıktı. Ee, ikisi tarihten her zaman olduğu gibi. Bir tanesi de coğrafyadan çıktı. Coğrafyayı da aslında göstereyim. Yani e, ben şurada üç bir iki diye sıralamışım ama sıralama iki bir üç şeklinde olacakmış. Hani benim hatam yani. Ters sıralamışım sadece. Ondan pek bunu yanlış saymamaz, saymasam da hani işaretlediğim şık olduğu için yanlış oldu. Şimdi şu tarih sorularına bir bakacak olursak lütfen bakalım.
Burada iki şık arasında kaldım. Şimdi diyor ki hangisi savunulamaz diyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün Efendiler ve bir dakika. Efendiler ve Ey Millet, Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler ve meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır demiş. Şimdi tekke ve zaviyelerin kapatılması. Tabii ki bu var. Ee, toplumun inançlarını kullanarak çıkar sağlayanlara karşı müda- mücadele edilmesini. Bu da var tabii ki. Laik bir toplum oluşturmak için adımlar atılmasını ve tabii ki bu da var. Şimdi batıl inançlar karşısında devlet yönetiminin taraflı davranması. Yani ben şöyle düşündüm, hani devlet yönetimi neden taraflı davransın? Koskoca devlet yani neden taraflı olsun diye düşünüp onu işaretlemiştim. Hani savunulamaz diye. Ama cevap Denizli'ymiş. Yani bu savunuluyormuş, bu savunulmuyormuş. Uluslararası alanda barışçı bir politika takip edilmesinin. Ya bu savunulmayacakmış. Yani aslında hani barışla alakalı hiçbir şey söylememiş bize ama yine de bana doğru gibi gelmişti. Savunulabilir demişti. Yani öyle gelmişti. Hani bunlar kalkınca, yani medeniyet gelince barışçı bir ortam olur diye düşünmüştüm ben. Ama yanlış düşünmüşüm, yanlış olmuş. Bu soru da bu şekilde gitti. Şimdi burada da bir sorum var benim. Bu da diyor ki Balkan Savaşı'nın yaşanmasında hangilerinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Şimdi bakalım. Birinci Balkan Savaşı'nın yaşanmasında etkili olan nedenler şunlardır. Osmanlı'nın Balkanlardan atılmak istenmesi, Rusların Pansla, Panslavist politikasını ağırlaştırmaları, milliyetçilik akımının etkileri, Osmanlı'nın Trablusgarp'taki durumunun Balkan devletlerine cesaret vermesi. Evet, okey, tamam. Şimdi hangisinin etkili olduğu söylenebilir diyor. Balkan devletlerinin farklı devletlerin politikalarından etkilenmesi. Yani bu söylenebilir, evet. Osmanlı'nın siyasi ve askeri gücünün zayıf olması. Bu da söylenebilir. Çünkü yani zayıftık, öyle değil miydik? Öyleydik. Savaşan devletler arasında sömürge yarışının olması. Şimdi ben aslında bunu işaretlemeyecektim. üçü almayacaktım ama buradan şunu bilmiyorum. İşte Panslavist, işte o var ya. O ne olduğunu bilmediğim için ben onu sömürge yarışının <laughs> olması gibi bir şey zannettim. Cevap bir ve ikiymiş. Yani üçü neden almadık? Onu anlayamadım. Bana onu anlatırsanız gerçekten çok sevinirim. Ve iyi olur. Burada sosyalde de yanlışlarım bu kadardı. Yani matematik ve fen canım çözmek istemedi ama biraz uğraştım bu soruya falan. Ee, bir soru çözdüm yine de matematikten. Çözmüştüm. Evet. Bir soru çözdüm. O da doğru çıktı ve fenden de bir soru çözdüm.
Onu da göstereceğim. Bu soruyu çözdüm. Bence bu sene böyle sorular gelir. Yani çok zor değil. Yani biraz tekrarla gerçekten basit bir soru bence. Beni izleyen şu an böyle aramızda T M'ler falan varsa bunlar o soruyu çözebilir diye düşünüyorum bence. Hangisi ışık veya boyanın ana renklerinden biri değildir diyor. Ben bunu iki şık arasında kalmıştım ama işaretlemedim. Cevap söylüyorum. Denizli'ymiş. Ne alaka bilmiyorum ama siyahmış cevap. İşte bu kadar. Benim netlerim de sonuçlarım da böyle oldu şu an. İşte normal sınavda tabii ki de matematik ve fenle daha çok uğraşacağım ama böyle denemelerde canım çözmek istemiyor. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana yardımcı olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu videoyu onun için çektim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İşte bu kadar. Görüşürüz.